Kutusu da bu şekilde. Çok güzel. Şimdi geldik en güzel bölümüne, sakızına. Yani güzel. Şimdi açıp deneyeceğim. Çıkarttım. Hmm, aşırı güzel tadı. Favori dondurmam belli. Bu arada mavi kısımları yenilmiyor. Dikkatli olun. Bunda bir zamandan sonra böyle ekşi bir tat geliyor ama çok güzel tadı. Ben bunu Migros'tan buldum. Aşırı güzel. Bir şey söyleyeyim mi? İyi ki Manifest bir tane Wings Shakes çıkartmış. Ben hayatımda böyle bir dondurma görmedim. Mükemmel. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden cidden. Hey. Kesinlikle deneyin. Harika. Bu arada sakızı Big Bubble mıydı neydi, öyle bir sakız vardı yani. Ona benzettim ben. Harika. Özellikle sakızı da çok güzel. Dondurma zaten çok güzel. Kesinlikle deneyin.